Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan, bugün sizlerle birlikte G T A Online'da haftalık bültene karşınızdayım. Bültenimize başlamadan önce size hızlı bir şekilde Grand R P'den bahsetmek istiyorum. Grand R P, G T A Online'dan bağımsız bir R P yani rol yapma sunucuları arasındaki en büyük ve en sık güncellenen sunuculardan birisi oluyor. Tanıdığınız tanımadığınız birçok yayıncı da bu sunucularda oynamakta. Grand R P'de polislik, F B I ajanı ya da itfaiyecilik gibi yasal meslekleri yapabilmenin yanı sıra çete üyesi, araba hırsızı ya da silah kaçakçısı gibi illegal meslekleri de yapabiliyorsunuz. Burada tamamen sizin isteğinize bağlı olarak istediğiniz bir kişiliğe bürünerek rol yapıp oyunu oynayabilirsiniz. Bunların dışında oyunda diğer oyuncularla evlenebilir, oyundaki benzin istasyonu, marketler ve A T M'ler gibi çeşitli para kazandıracak işletmelere de satın alabiliyorsunuz. G T A Online'dan farklı olarak bu sunucuda çok daha fazla giyim öğesi, kıyafetler, aksesuarlar, evler ve görevler bulunmakta. Aynı zamanda yine G T A Online'da dahi bulunmayan birçok gerçekçi araç da bu sunucuda bulunuyor. Dolayısıyla çok daha farklı bir deneyim yaşamak için sizlere de bu sunucuyu mutlaka denemenizi öneririm. Siz de eğer İngiltere iki sunucusunda bulunan ailemize katılmak isterseniz hemen videonun açıklama ve sabitlenen yorum kısmındaki referanslı linkimize tıklayarak oyuna ücretsiz bir şekilde kaydolabilirsiniz. Hepinizi mutlaka Grand R P'de bulunan ailemize beklerim. O halde bültenimize devam edelim. Evet, vakit kaybetmeden hemen bültenimize başlıyoruz. Bu haftaki Damikozun Otel'inde bulunan podyumdaki aracımızın markası B R sekiz. Araç gerçek hayattaki Red Bull R B yedi adındaki araçtan esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız üç milyon dört yüz bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta her gün Damikozun Otel'ine gelip burada bulunan çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemize bulunan Pradra Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Eudora. Araç gerçek hayattaki bin dokuz yüz elli dokuz model Buick Electra iki yüz yirmi beş adındaki araçtan esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız bir milyon iki yüz elli bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta dilerseniz bu araca ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bu aracı bu hafta ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken şey ise üç gün boyunca ard arda her gün Car Meet serisi yarış oynamalı ve bu yarışları da ilk üç sırada tamamlamanız gerekiyor. Bu kriteri karşıladığınız takdirde üçüncü gün sonunda şu an ekranda gördüğünüz menü seçeneklerine gelerek bu aracı buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki test track bölgemize bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Alpha, ikinci aracımız Infernus, üçüncü aracımız ise Stinger ki bu araçta ekstradan yüzde otuzluk bir indirim bulunuyor. Ayrıca bu hafta burada gördüğünüz üç araçta oyundan kaldırılmış olan araçlardan oluşuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu test track bölgesine gelerek burada gördüğünüz araçları test edebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Luxury Autos'ta bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Baller S T D ve ikinci aracımız ise Vigero Z X Convertible. Yine dilerseniz bu hafta bu Luxury Autos'a gelerek burada gördüğünüz araçları inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Simeon'un Showroom'da bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası S C bir, ikinci aracımız Landstalker X L, üçüncü aracımız Zion Classic, dördüncü aracımız Deviant ve beşinci aracımız ise Wolfsbane. Bu hafta burada gördüğünüz beş araçta oyundan kaldırılmış olan araçlardan oluşuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu Simeon'un Showroom'una gelerek burada gördüğünüz araçları ücretsiz bir şekilde beş dakika boyunca deneyebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan haftalık mücadele görevimize. Bu haftaki haftalık mücadele görevimiz toplamda üç adet Open Wheel yarışı kazanmak. Eğer bu kriteri yerine getirirseniz yüz bin dolarlık bir para ödülü ve de Rockstar Racing Suite adındaki kıyafet ödülünün ücretsiz bir şekilde sahibi olmuş olacaksınız. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan Salvage işletmemizdeki araç ve soygun görevlerimize. Bu haftaki ilk aracımız Grotti Italy G T O Stinger T T adındaki araç ve bu aracın içerdiği araç soygunu görevi ise Cargo Ship Robbery.
İkinci aracımız Vapid Dominator G T T. Bu aracın içerdiği araç soygunu görevi ise Gangbanger Robbery ve üçüncü aracımız ise Dinka Blista Kanjo. Bu aracın içerdiği araç soygunu görevi ise Mactony Robbery. Yine dilerseniz bu hafta bu salvage işletmesi içerisinde bulunan araç soygunu görevlerini yapmayı da düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan bonuslu görevlerimize. Bu haftaki ilk bonuslu görevimiz oyunda bulunan taksicilik işinde dört katlık bir para bonusu bulunuyor. Bildiğiniz üzere hemen kazinonun yakınlarında bir taksi durağımız bulunuyor ve buraya gelerek bu taksicilik işine başlayabiliyoruz. İşte bu hafta bu taksicilik işinde toplamda dört katlık bir para bonusu eklenmiş durumda. Yine dilerseniz bu hafta bu bonusundan da faydalanarak bu taksicilik görevlerini yapmayı da düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki bir diğer bonuslu görevimize. Bu hafta oyunda bulunan Open Wheel yarışlarında üç katlık bir bonus bulunuyor. Bu yarışları da oyunumuzun duraklama menüsünden online sekmesi üzerinden Jobs, Play Jobs, Rockstar Created ve oradan da Races sekmesi üzerinde bulabilirsiniz. Dediğim gibi bu hafta için bu yarışlara üç katlık bir bonus eklenmiş durumda. Yine dilerseniz bu hafta bu yarışları oynamayı da düşünebilirsiniz. Aynı zamanda hemen Stunt Races sekmesinde bulabileceğiniz R C Bandito yarışlarında da bu hafta için üç katlık bir bonus bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bonusundan da faydalanarak bu yarışları oynamayı düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan araç indirimlerimize. İlk indirimimiz D-Class D R bir adındaki araç bu hafta yüzde kırklık bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Progen P R dört adındaki araç bu hafta yüzde kırklık bir indirimle karşımıza çıkıyor. Bir diğer indirimimiz Ocelot R seksen sekiz adındaki araç bu hafta yüzde kırklık bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Bravado Banshee adındaki araç bu hafta yüzde otuzluk bir indirim görmüş. Bir diğer indirimimiz Buckingham Maverick adındaki araç bu hafta yüzde otuzluk bir indirimle karşımıza çıkıyor. Bir sonraki indirimimiz F H bir Hunter adındaki araç bu hafta yüzde otuzluk bir indirim görmüş. Bir diğer indirimimiz Sea Sparrow adındaki araç bu hafta yüzde otuzluk bir indirimle karşımıza çıkmakta ve son olarak da Shih Tzu Squalo adındaki araç bu hafta yüzde otuzluk bir indirim görmüş. Eğer bu saydığım araçlar arasından ilginizi çeken olduysa önümüzdeki bir hafta boyunca bu araçlara bu indirimli fiyatlarından sahip olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan Gunman'daki silah ve indirimlerimize. Bu hafta Gunman'da bulunan M G adındaki makine tüfek silahında yüzde otuz, geri kalan diğer tüm silahlarda ise yüzde onluk bir indirim bulunuyor. Bombalar kategorisine baktığımızda ise bu hafta Gunman'da bulunan tüm bombalarda yüzde onluk bir indirim görmekteyiz. Son olarak zırhlar kategorisine baktığımızda ise bu hafta Gunman'da bulunan tüm zırhlarda yüzde onluk bir indirim bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu Gunman'a gelerek burada gördüğünüz indirimlerden de faydalanabilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.